Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Tarım ve Orman Bakanı Pakdemirli, çiftçilere yönelik müjdeli bir haber verdi. Çiftçilere yönelik yüz yedi milyon beş yüz elli yedi bin destek ödemesi hesaplara yatmaya başladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına ve ayrıntılarına geçelim. Tarım ve Orman Bakanı Pakdemirli, çiftçilere yönelik yüz yedi milyon beş yüz elli yedi bin liralık destek ödemesinin hesaplara yatırılmaya başlandığını duyurdu. Pakdemirli paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Bireysel sulama makine ve ekipman alımlarının desteklenmesi kapsamında elli dört milyon beş yüz on altı bin T L. Kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi kapsamında elli iki milyon yüz doksan sekiz bin T L. Sertifikalı Tohum Ãœretim Desteği kapsamında sekiz yüz kırk iki bin beş yüz yetmiş dokuz T L. Toplamda yüz yedi milyon beş yüz elli yedi bin T L'lik destek ödemesini hesaplara aktarmaya başladık. Hayırlı bereketli olsun, ifadelerini kullandı. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.